Evet Salih Bey, hoş geldiniz yine.
Hoş bulduk abi.
Geçen gün ben izinliyken diskantı vermişsin, bir de üstüne kompla granda almıştın, doğru mu?
Aynen öyle abi.
Yani 40 bini vermişsin, diskantı da vermişsin. En son açılan 4000 TL kompla şeyi aldın. O çok güzel. Evdeydin, çocuklar söylemişti.
300 bin.
Double'a düştün. Yine şu double'ı güzel bir şekilde çekelim. Türkiye'mizin de başı sağ olsun. Çok büyük bir deprem atlatıyoruz.
Aynen.
Yani sıkıntılı günlerden geçiyoruz. O sıkıntılı günleri 17 Ağustos depreminde bizzat ben kendim de yaşadığım için ne acı çektiklerini biliyorum. Deprem olduktan sonra zaten ben Akut'ta görevliyim. Akut'un basın danışmanıyım. Olur olmaz 15 dakika içerisinde Akut'taydım. Tüm ekibi orada topladık. Kıbrıs'tan ama KKTC'den Türkiye'ye bir türlü ulaşım sağlayamadığımız için gelemedik ama öğlen saatlerinde oradaydık. Double'ı da aldık bu arada. O 1000 lira varmış, tamam ya. Ben dedim hepsi 100 lira.
<laughs> Bir tane.
Orada doldurdum da.
Bir de mavi atsa.
Bir şeyler azıcık hadi oynatsın. Hep güzel.
Hadi be. Neyse, fena sayılmaz ya.
Ya oynatsın biraz da. 4004.
Zaten kaç vardı ki orada? 8000 mi vardı sadece? Kaçtı?
Aynen öyle bir şey.
Ha, bir şey vermedi yani. 5000 oldu. Hadi bakalım, şansın bol olsun.
Sağ olasın abi.
Türkiye'mizin tekrar başı sağ olsun.
Amin.